Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte waffle yapıyoruz. Ben malzemelerimi hazırladım. Burada sizinle beraber ekleyeceğim. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle bir adet yumurta, ve yarım çay bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. Bunu köpük köpük olana kadar çırpacağız. Ki yumurta kokusu gitsin, yumurta kokusu olmasın. Evet, yumurta ve şekerimiz tamamdır. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir su bardağı da sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi tekrar bunları çırpacağız. Şimdi 1,5 su bardağı un ilave edeceğiz. Önce ben bir bardağını ilave edeceğim. Şöyle bir paket vanilin. Şöyle normalde bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyoruz. Ama ben birazcık daha fazla kabarmasını istediğim için birazcık daha fazla ekledim. Şimdi 1,5 su bardağı da undu. Şuraya unumuzu da alayım. Şöyle 1,5 su bardağı da un. Şimdi güzel karıştıralım yine.
Şimdi waffle harcımız hazır. Şimdi isteğe bağlı olarak birazcık tarçın ilave edebilirsiniz. Ben içine güzel bir koku, bir tat versin diye çok azıcık atacağım. Şöyle. Az bir şey atacağım. Bunu da bir güzel karıştıralım. Şimdi waffle harcımız hazır. Tost makinesinde yapacağım ben. Waffle makineniz varsa onu da yapabilirsiniz. Yoksa benim gibi tost makinenizde yapabilirsiniz. Makinemi ısıtıp tekrardan geliyorum. Şimdi tekrardan merhaba. Ben tost makinemi ısıttım. Öncelikle tost makinemizi birazcık yağlamamız gerekiyor. Yağlayalım. Bu arada ben meyvemi hazırladım. Bir muzlarım kararmasın diye kesmedim onları. Şimdi şöyle az bir şey yapacağım. İyice her yerini yağlayacağım. Üst kısmını da aynı şekilde. Şöyle iyice şey olsun. Şimdi evet, yeterince ısındı. Hamurumuzu şöyle bir karıştırıyoruz. Kıvam bu.
Şimdi şöyle. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve bir dakika boyunca hiç açmadan bekleyeceğiz. Bu arada ben muzlarımı halledebilirim. Süs malzemelerim de hazır zaten. Çayımı da demledim. Tabaklarımı çıkartayım. Benim tost makinem 4 kademeli. Ben ikinci kademesinde pişiriyorum. Sonucu birlikte göreceğiz. Bekliyoruz. Evet, şu an ilk yaptığımız waffle'ımız pişti. Görüyorsunuz bu şekilde. Bunu tabağa alacağım. Şimdi bu waffle'ımız da pişti. Şu şekilde. Bunu da alıyorum. Yağ azaldığı için birazcık ilave ediyorum. Şimdi yağladık. Tekrar hamurumuzdan dökeceğiz. Bu sefer fazla hamur dökeceğim. Şimdi kapatalım. Ve bekleyelim. Yaklaşık 2-3 dakikada kontrollü olarak pişiyor. Siz de ara sıra kontrol ederek alabilirsiniz waffle'ınızı. Makineden makineye değişiklik gösterecektir. Evet, şimdi büyük yaptığımız tam istediğim gibi oldu aslında. Sonuncusunu da aynı bu şekilde yapacağım. Tabii büyük olduğu için yağı çekti.
Boyutunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tercih meselesi tamamen. Yani bu ölçülerden iki küçük, iki büyük şeklinde 4 kişiye yeter. Harcımız da bu kadar kaldı zaten. İyice karıştırıp şunun ayarını kısmıştım, açayım. Şimdi ilave edeceğim. Tamam. Şimdi birazcık bu pişsin. Şimdi sonuncu waffle'ımız da oldu. Bu şekilde alıyoruz. Ben bundan bir öncekini bir tur daha ısıtacağım. Çikolata daha iyi erisin diye. Çekelim artık. Bu kenarda ısınsın. Şimdi en sevdiğim kısım süsleme. Çikolatamızı aldık.
Çikolata tamamen size kalmış. Biz biraz fazla seviyoruz. Bu tamam. Diğer waffle'ımızı da ısıttık. Onu da bir güzel çikolatamızı sürelim. Bu tamam. Ben çileklerimi doğramıştım. Muzum da kararmasın diye bekledim. Biz sadece çilek ve muzu tercih ettik. Siz dilediğiniz meyvelerden yapabilirsiniz.
Kalan çileklerimizi de ilave edelim. Bu da tamam. Şimdi üzeri için birazcık şu renkli şekerlerden. Evet, waffle'ımız hazır. Çaylarımızı da koyup gelelim. Evet arkadaşlar, waffle'ımız hazır. Çaylarımı da koydum. Şimdi bize afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.